Merhaba arkadaşlar, ben BeJna.
Merhaba arkadaşlar, ben Lizda.
Bugün sizlerle beraber aldığımız 3D kalemi sizlerle tanıtıp Merhaba arkadaşlar, ben BeJna. Merhaba arkadaşlar, ben BeJna.
Merhaba arkadaşlar, ben Lizda.
Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız 3D kalemi sizlere tanıtıp göstereceğiz. Şöyle. İçinde şöyle bir kalem olacak. Şöyle göstereyim. Ve şöyle şu içine koyulup da ısıtıp şey yapan uçlarımızdan var.
Ya ben de göstereyim anne.
Şöyle sen de göster bakalım.
Ve şöyle boyalarımız var. Bir de bu mor renkten var.
Şöyle yani.
Böyle işte.
Şunlar kalemi tutarken parmağınızın ısınıp da yanlışlıkla yanmaması için şöyle şeyler gönderiyorlar.
Böyle bir morumuz var. Böyle bir mavimiz var. Böyle de kırmızımız var. İşte.
Şu da şöyle kalemi ucu hani sıcaklıyor ya, içine koyup soğutmamız için var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Şurada şu dereceyi azaltma, şu çoğaltma sıcaklık derecesine.
Ve böyle
Şuradan başlatıyorsunuz ama şurayı ellememeniz gerekiyor çünkü burası sıcak olacak baya. Şurada yeşil şey çıkınca şöyle şu yalnız aşağı derecede olacak, yoksa kalem kapanabilir, baştan yapmanız gerekecek. Şöyle basılı tutuyorsunuz, ucundan tutunca peçete veya ıslak mendil yardımıyla yavaşça ucundakini silip şunu yüksek dereceye alıp yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi sizler de deneyelim. İçinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle.
şöyle de neydi?
Renkli filamentlerimiz.
Filament.
Renkli filamentlerimiz.
Şimdi sizler de deneyelim kalemi.
Bunları da ben takayım.
Şöyle PL diye bir şey yazıyor. Şöyle. Şuraya basıyoruz. Bakın başladı sayacı. Şuradaki şey 190'a gelecek ve burası yeşil olacak. Tekrardan yani şunlar dereceyi azaltıyor, şu çoğaltıyor.
Yaklaştır bakalım.
Şöyle şu azaltıyor, şu çoğaltıyor.
Biraz yukarı kaldır. Bekle. Devam et.
Şöyle 120 derece oldu. Şu tekrardan söylüyorum. Şurası yeşil olunca başlıyoruz. Peçete yardımıyla çıkan şeyi sileceğiz. Ama öncelikle takalım. Ne renk takalım?
Beyaz yapalım. Beyaz.
Beyaz görünmeyebilir. Daha koyu bir renk yap.
Mor o zaman.
Hayır.
Şimdi neyse ne hayır.
Ben de yapacağım. Ben kırmızı yapacağım.
Tamam, sen yaparken kırmızı yaparsın. Al bak, bunun üstünde yapabilirsiniz.
Tamam.
Bunun arkası ne?
Şöyle. Bakın arkadaşlar yeşil oldu.
Şimdi
Burada şu filamentleri sokup şuna basıyorsunuz.
Yaklaştır biraz.
Öncelikle içine alıyor filament. Eskiden kalan çıkmış. Şimdi deneyelim. Şurası hızlandırma ayarı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın ben üfledim. Şöyle bir kalp yapmaya çalıştım. Pek beceremedim ama çalışarak yapabiliriz.
tekrar sıra bende anne.
Şimdi arkadaşlar kardeşim şey yapacak. Başka bir tane filament takacağı için fişi bir çekiyorsunuz. Tekrardan takarak hafif ısındırıp çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar bunu yaparken yanınızda bir dur dur çekme öyle Lizda. Çekme çekme. Ya dur dur.
Çıkıyor mu?
Yaparken yanınızda bir büyüğün olması gerekli. Çünkü tekrar söylediğim gibi ucu sıcak. Şöyle şuradaki çıkarma şeyine düğmesine bastığımızda kendiliğinden veriyor. Şöyle. Çekme. Arkadaşlar filament çıktığında şu ucunu kesmemiz gerekir. Yoksa bir dahakine böyle düz uçlu takmazsak şey oluyor. Yani bozuk çıkıyor. Yani bozma ihtimali olabilir. Bozabilir kalemi. Şimdi kırmızıyı açalım. Kırmızıyı takıp kardeşim de bir tane şekil yapacak. Ona bakalım.
İşte ben.
Bunu yüzüğe mi çevireceksin? Sonra arkadaşlar yüzüğe veya istediğiniz bir kalpte istediğiniz bir yere şunu sıkarak şöyle
Şöyle gösterelim.
kalbi yapıştırabilirsiniz ama çabuk olmanız lazım çünkü filament hızlı kuruyor.
Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Şu uçlarını keseceğiz.
Aynen şu uçları siz kesersiniz, yani siz keseceksiniz aldığınız yaptığınızda. Biz de keseceğiz birazdan.
Şöyle.
Ama keserken de dikkatli olun, şeklinizi kesmemeye çalışın.
Sonra da şöyle kesiyoruz. Evet.
Keserken. Ben şimdi küçük bir kalp daha yapacağım. Yuvarlak bir kalp. Ben de bir tane yüzük yapacağım.
Şöyle oluyor işte.
Tak bakalım parmağına.
Sonra da o ne olmuyor?
<laughs> Neden?
Şöyle takıyorsunuz sonra da. Böyle.
Evet arkadaşlar, bizim yaptıklarımız şeyler böyleydi. Size gösterdiğim şeyleri uygulayarak daha güzel şeyler elde edebilirsiniz. Şimdi yaptıklarımızı gösterelim.
Bunu annem yaptı. Bunu da ben yaptım arkadaşlar.
Ben de şöyle bir yüzük yaptım mor kalpli.
Ben de şu kırmızı kalpli yüzüğü yaptım. Bu çiçeği de annem yaptı.
Şimdi evet takacağız.
Şöyle.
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 Şöyle. Evet arkadaşlar.
Şöyle de bir üstünde tavşan var.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.